Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni ve efsanevi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır yani video atıyorum ama bir ara aksatmıştım. Çünkü video konusu bulamıyordum. Hiçbir oyun yoktu ve ben de artık yeni serilere başlamıştım. Biliyorsunuz en son Mimar Kadir serisi geldi. Ondan önce Brawl Stars gelmiş ama size bir sürprizim var. Brawl Stars artık arkadaşlar ben yirmi rütbe yapacağım karakterleri ve yirmi rütbe yapmaya yakın kupa bırakacağım ve sizle beraber o kupayı şey yapacağım, çünkü daha fazla olursa ee, videoya yetişmez. O yüzden ve bir sürprizim daha var, onu da gö- göstermeyeceğim artık. Şimdi arkadaşlar kafa topu oynayacağız arkadaşlar, kafa topu iki. Ve ilk önce kostüm paketi var arkadaşlar, onu açmak istiyorum sizde. Ee, yani ne bileyim, bakalım inşallah güzel bir şeyler gelir zaten, ee, ihtiyacım var. Bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Bu tamamlandı. Öyle böyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben bir karakterlerime bakmak istiyorum sizinle. Bakın arkadaşlar, bu kadar var. Ee, uzay askeri var. Sonra bir tane ninja maya vardı. Gizemli ninja da var arkadaşlar bu arada. Şimdi eğer buraya ıı, yaparsak bu ne oluyor? Tamam, artı yirmi, yirmi. Ayıya kanat taktık. Lan niye girmedi? Niye girmedi la? Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir maçın oyuncusu var ve çok mutluyum sizle beraber bununla bir oha hadi lan. Hmm, onuncu adama biz geçemeyiz ki. Bak tekten kırmızı yiyeceğim. Aa, yemedim, iki elmas. Şimdi bu taraflarda olduğuna göre şu taraflarda pek olmaz diye düşünüyorum. En sona basıyorum. Evet. Şuraya bir daha gelmez diye düşünüyorum. Aynen. Şimdi oraya geldi. Bir daha buraya gelmez diye düşünüyorum. Çok güzel. Şimdi şu ve nadir paket geldi. Efsanevi işte, çok güzel yani. İki elmas da buradan geldi. Yedi elmas oldu. Şimdi bu tarafta bir daha buraya basıyorum. İnşallah gelmez, inşallah gelmez. İşte bu ya. Şimdi şurada biraz uzun durdu. Şuraya tıklayacağım. Ya çok iyiyim ya. Şimdi bir daha oraya tıklayacağım arkadaşlar. Ya bu ne ya, çok güzel. Şimdi şuraya tıklayacağım yine. Aa, mega, mega paketi kaçırdık. Mega paketi kaçırdık ama ben artık topluyorum. Artık cıvıtmayalım. Cıvıtsak mı ki? Aa, bizim daha video hakkımız var ya. Seç baba. Daha bizim video hakkımız var arkadaşlar.
Bir daha burayı seçeceğim. Abicim bu ne be? Ey maşallah. Öf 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 öf. Burayı seçiyorum. Efsane ya, mega paket gitti yine. Ya yine mega paket gitti ya. Allah iyi bak, bu kalmış, bu var. Hemen toplayacağım arkadaşlar. Ee, hemen topla diyeceğim. Böyle güzel bir yani diyorum yani bu bu seri aslında bir seri ismi olmayacak. Niye böyle oldu bu? Heh tamam. Bir seri ismi olmayacak. Aha bitti. <laughs> Seri ismi olmayacak arkadaşlar. Bunu sadece kafa topu diye gireceğim. Şöyle ödülümüzü seçelim. Tamamdır. Topla diyorum. Toplaya basamıyorum. Toplaya bas. Toplaya basamıyorum. Heh tamam. Evet de evet de evet de evet de. Evet de. Tamam. Oyun niye böyle kastı ama anlamadım. Acaba video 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 sonunda bunu aa bekle diyorum. Video yani dayanamam. Video sonunda bunu size açıklayacağım. Acaba şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Allah kahretsin, hadi açıl lan oyun. Ya hadi lan. Kardeşim ben inat ettim, ben beklerim kardeşim Allah. Ne oluyor lan telefona? <laughs> Telefona değişik şeyler oluyor. Ben Evet arkadaşlar geldim. Ve ödüllerimiz buraya gelmiş. beş zümrüt bir efsanevi karakter paketi. Öf öf. Bir dakika lan. yedi elmastı bu. Ha tamam, ayrı ayrı geliyor. Neyse. Of öf öf. Param da zaten bayağı vardı. Güzel. beş zümrüt al. Onu bir az sonra açarız. Bunu da al. Bunu da al. Paketleri en son açacağız arkadaşlar. Sizle beraber. Öf be.
Evet. Ulan kafa topu var ya arkadaşlar, niye böyle bir hatalar yapıyorsun sen ya? Yemin ederim bak. Çekmem. Allah'ını seversen ya. Of, of. Arkadaşlar ben yine geliyorum az sonra. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi paketlerimizi açacağız. Böyle iki elmasımızı alalım. Ve bir nadir karakter paketimizden başlayalım artık. Hadi bakalım. Yani nadir yani. Tamamdır. Bir nadir paket daha. Ama bu karakter paketi değil. Değişik değişik şeyler veriyor. Karışık yani. Subaru bende yok galiba, aynen. Hı, geçin sonu. Ve geldik efsanevi karakter paketi, bakalım ne gelecek. Hadi bismillah. on tane olmaması lazım hepsinde ya. Hepsini mutlaka yani. Arkadaşlar o karakterler zaten gelince ben size söyleyeceğim. Şimdi siz de bir yetmiş bin liramız var, elli üç elmasımız var. Bir maç yapalım, lig düşmüşüm. Olsun be. Zaten hiç oyuna girmiyorum. Anca video yaparken falan oyuna girerim yani. Genellikle Brawl Stars oynuyorum. Hadi bakalım. Aa ben şeyi, formayı takmayı unuttum. Ya bu kim lan?
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Oo, elmaslı.
Oradan golü var.
Kardeşim ben kafa topu prosu değilim ama seni yenebileceğime inanıyorum.
Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Abi oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtardı. İşte bu kadar. Çift gol.
Ne kullan, ne işime yarayacak?
Atabilir. Top kayboldu ve süper bir gol.
Ama atamadı işte salak. Al kendi kalesine de yedi.
Ceza sahasına doğru.
İçinde. Top büyütün. Büyük top bastı ama yine de gol yedi.
Bu bende de çok oluyor.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ha oğlum ne oluyor lan?
Rakibini şaşırt. Maç şimdi üç iki.
Ne oluyor oğlum?
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Top, top direkten döndü.
Bak yine, bak yine, yine. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Bomba! Bakalım bomba.
Ya yok abicim, biz bu maçı kazanamayacağız galiba çünkü bende bir sıkıntı yok.
Maç üç üç. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Şu an oyun niyeyse takılıyor.
Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Direğe çarptı.
Bu maçı yüzde yüz kaybedeceğiz zaten.
İyi vurursa gol olur. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Ben o Ahmet Akçalar'ın havasını videoya gireyim ben ya.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Bir dur artık.
Yerden sert vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan ve gol.
Ay ekran bir ara düzeldi gibi oldu. Efsanevi adamı, hatta böyle kocaman bir şey.
Havadan vurdu. Bu maça yürek dayanmaz.
Onu on sekize
Şanssız direkten sekiyor. Havadan vuruş. Maç bitti. İşte gol.
şöyle bir öğrendik elimizi verelim abicim.
İşte gol. Şansını üst taraftan deniyor.
Ben hiç süper güç falan kullanmadım.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Hadi bakalım. Öğrendik elimizi sonuna da verdik.
Savunmaya çekildi. Ve maç bitti.
Evet biliyorum.
Bol gollü bir maç oldu.
Evet. İlk önce bir ekran takılmasaydı kırk birincilikten on beşinciliğe. Yani. Ay ne bileyim, normal bir şey yani arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamı için. Bunu sonunda da söylemem lazım ama ben yine de söylüyorum. Bu videolar için like atın. Like atın. Bu video gelsin. Bu video bak size söylüyorum gerçekten. Bu video eğer altı like geçmezse bu videodan bir daha gelmez. Onu söyleyeyim. Yani hani ben yapıyorum diyorum sonra geri geliyor ya. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Bu nadir bir video. Nadir bir seri olacak. Nadir. Yani videoları böyle derecelendirelim. Mesela destansı, efsanevi, aynı Brawl Stars'taki gibi Ender Mender var ama bu destansı bir video olacak arkadaşlar. Yani çok sık gelmeyebilir. Like artık bu eğer altı like gelirse zaten bu, bu seriden devamını anında altı like geldiği anda sonraki video zaten bu video bu altı like olursa ne diyorum lan? Siz anladınız.
Bu video altı like gelirse bundan sonra hemen bir tane daha bundan atıyorum. Size söz veriyorum. Hayır kardeşim. Ne video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil butonuna basarak bu videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranda çıkan kan yuvarlak kanala tıklayıp diğer videolarıma gidip ve oradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Şu an yanlarda bir oynatma listesi, bir de video çıktı. Onlara da tıklayarak o videolara ya da videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.